Evet, herkese merhabalar. Ben Deniz D J Waxer. Bugün sizlere O B S ile C S ikinin kaydını alırken siyah ekran sorunu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Bunun yanı sıra tabii ki bu boşluklar falan oluşuyor ya da siyah ekran kalıyor bir kısmı. Yine onu da göstereceğim. Öncelikle buradan Steam kütüphanemizi açıyoruz. Sonrasında C S ikinin üzerine sağ tıklayıp özellikler. Başlatma seçeneklerine Allow Third Party Software yazıyoruz. Ben bunu açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Sonrasında kaydet falan yok zaten burada, biliyorsunuzdur. Çarpıya basıp, e, çıkıyoruz ve oyunumuzu açıyoruz. Oyunu açtıktan sonra devam ettireceğim. Evet, oyunumuzu açtık. Şimdi yapmamız gereken O B S'te kaynaklar kısmına geliyoruz. Artıya basıyoruz. Oyun yakalamaya basıyoruz. Tamam diyoruz. Belirli bir pencereyi yakalaya seçiyoruz mod kısmından sonra pencereye gelip C S iki seçiyoruz. Eğer Shift Tab'ı O B S'inizin görmesini istiyorsanız üçüncü, yani şu üçüncü taraf katmanları yakala Steam ve benzeri yazısına tıklayabilirsiniz. Tamam diyoruz. Ee, sonrasında buradan sağ tıklayıp dönüşte gelip ekrana sığdır diyoruz. Ve eğer oyununuzu full çözünürlük oynamıyorsanız, yani atıyorum bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış gibi spesifik bir çözünürlük oynuyorsanız, yani benim masaüstüm bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ama ben oyunumu o şekilde oynamıyorum. Buraya filtreyle gelip artıya basıyoruz. Boyutlandırma en boy oranı tamam diyoruz. Çözünürlüğümüzü, masaüstü çözünürlüğümüzü seçiyoruz. Kapat diyoruz. Ve gördüğünüz gibi oyunumuzu Full H D bir şekilde sıkıntısız olarak görüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer sorunuz varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen.